Herkese merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Bugün ben biraz yorgunum ama yine de bu videoyu çekmek istedim. Bugün Chanel'in e, Bleu de Chanel Eau de Parfum versiyonu alınır mı sorusuna gelin birlikte cevap arayalım. Öncelikle isterseniz notalarından başlayalım her zaman olduğu gibi. Üst notalarında greyfurt, limon, nane, pembe biber, bergamot, aldehitler ve kişniş bulunuyor. Kalp notalarında zencefil, yasemin, küçük Hindistan cevizi ve kavun bulunuyor. Temel notalarında ise tütsü, amber, sedir, sandal ağacı, silhat, laden ve amber odunu bulunuyor. Bleu de Chanel benim için çok özel bir parfüm. Çünkü aldığım ilk designer parfümdü arkadaşlar. Ve internetten deli gibi araştırmıştım hangi parfümü alsam diye. Ve en sonunda bu parfüme karar vermiştim. Ve hatta e, kör alış yapmıştım bu parfümü. Şimdi çok doğru bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Çünkü gerçekten de sevdiğim parfümlerden bir tanesi Bleu de Chanel. Evet, isterseniz öncelikle yine bir iki fıs sıkarak bir ilk etkisini hatırlayalım. Gerçekten de muhteşem. Ben parfümü gerçekten de çok seviyorum. Öncelikle bir narenciye patlamasıyla başlıyorsunuz. Ee, işte greyfurt, limon ve nanenin etkisiyle. Orta notalara doğru ilerleyince de zencefil ve tütsünün etkileri gelmeye başlıyor. Ve en son ilerleyen saatlerde son notalara geldiğimizde ise tütsü ve amberle birlikte böyle tatlı ve odunsu, odunumsu bir hava almaya başlıyor. Bu parfümün geçişleri çok yumuşak. Yani ilk başlangıcından sona doğru parfüm değişiyor ama çok yumuşak geçişleri var. Ve başlangıcından sonuna kadar parfüm birazcık değişse bile çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yani her notası gerçekten de çok hoş. Parfümün genel ilerleyişi bu şekilde. Bu parfümle ilgili iki önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi bu parfüm mavi parfümlerin kralı. Tabii mavi parfümden ne kastediyoruz? Böyle taze kokular arkadaşlar, fresh de diyebiliriz buna. Ee, böyle tıraş losyonumsu kokular mavi kokular olarak adlandırılır. Tabii tıraş, tıraş losyon deyip çok küçümsememek lazım. Bu parfümlerin içeriği tabii ki onlardan çok daha iyi, tıraş losyonlarından çok daha iyi. Ama bu havada olan parfümlere mavi parfümler deniliyor. Bilmeyenler için tabii ki anlatıyorum. Ee, bu parfümde mavi parfümlerin bence en iyisi. Yani mavi parfüm denildiği zaman genelde akla Bleu de Chanel gelir.
İkinci şey ise, ikinci nokta ise, ikinci önemli nokta ise bu parfüm her koşul altında sıkılabilecek bir parfüm. Mevsimi yok. Yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış her mevsim tercih edebilirsiniz. Resmi veya spor kıyafetlerle tercih edebilirsiniz. Kesinlikle bir yaş sınırı da yok. Gencinden yaşlısına herkes kullanabilir. Yani ofiste, akşam yemeğinde, klaba giderken hiçbir sınırı yok arkadaşlar. Her şekilde kullanabilirsiniz. Belki de kullandığım en uyumlu parfümlerden biri. Yani her mekana, her koşula ayak uyduran bir parfüm. Dolayısıyla çok fazla parfüm olsun istemiyorsanız, tek bir parfüm almak istiyorsanız ya da birkaç tane almak istiyorsanız mutlaka Bleu de Chanel'i denemelisiniz. Çünkü her türlü ortama gerçekten de uyum sağlıyor. Biraz kalıcılık ve yayılımından söz edeyim. Kalıcılığı benim tenimde en fazla sekiz saati gördü. Ee, ama altıncı ve yedinci saatten sonra etkisini bayağı bir kaybetmeye başlıyor. Kalıcılığının açıkçası biraz daha iyi olmasını beklerdim. Biraz daha iyi olsa, olsaydı belki de mükemmel parfümü e, bulmuş olacaktım. Yayılımı ise orta seviyede, e, özellikle ilk saatlerde bir buçuk iki metre kadar olduğunu söyleyebilirim. Biraz diğer versiyonlarıyla kıyaslayayım isterseniz. Çünkü bu parfümün bir E D T versiyonu var, bir E D P versiyonu var şu anda incelediğim versiyonu, bir de parfüm versiyonu var. Ben narenciye kokusunu çok sevdiğimden dolayı aslında E D T'nin kokusunu daha çok seviyorum. Ama E D T'nin kalıcılığı daha kötü. O nedenle tercih etmiyorum E D T versiyonunu. Parfüm versiyonuna gelince de parfüm e, versiyonu bu E D P versiyonu kadar renkli değil. E, notaları yani bana o kadar da hitap etmiyor. O yüzden eğer üçü arasında kaldıysanız E D T mi alayım, E D P mi alayım yoksa parfüm versiyonu mu alayım diye bana sorarsanız eğer, ben kesinlikle E D P versiyonunu almanızı öneririm. Bence içlerinde en iyisi bu. Parfüme on üzerinden sekiz puan veriyorum. Aslında bu parfüm dokuz puanı rahatlıkla hak eden bir parfüm. Sadece kalıcılığının biraz daha iyi olmasını beklerdim. O zaman dokuz puan verebilirdim. Peki bu parfümün şişesi alınır mı sorusuna cevabım tabii ki de evet. Her koşul altında kullanılabilecek çok güzel bir parfüm çünkü. Ee, aynı zamanda kör alışa da uygun olduğunu düşünüyorum ve hediye olarak da alınacak parfümler arasında yer alıyor Bleu de Chanel. Ve çok sevdiğim bir parfüm. Daha fazla konuşmak isterdim ama videoyu çok fazla da uzatmak istemiyorum. Dolayısıyla söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.